Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Bulut'la birlikte Mercedes akülü lisanslı tırın tanıtımını yapacağız.
Evet.
Evet. Şimdi sen içine bin Bulut istersen. Hadi bakalım. Bulut'u içine bindirelim. Aç bakalım kapıyı. Evet. Bin bakalım içeriye. Tamam, sen yap. Evet, Bulut içerisine bindi. Şimdi bu tırımız ilk geldiği zaman koli içerisinde şu tavan ve arkadaki gövde ayrı bir şekilde geliyor. Aynı şekilde tekerleklerimiz ayrı bir şekilde geliyor. Biz, evet oğlum, arkadaki parçayı takıyoruz önce. Ondan sonra bu üstteki parça şu dirseklerin üzerine denk gelecek şekilde bu üstteki parça da bu şekilde takılıyor. Daha sonrasında zaten kapılar montajlı bir şekilde böyle hazır ürüne takılı bir şekilde geliyor. Daha sonrasında lastiklerimizi takıp kurulumunu, montajını tamamlamış bulunuyoruz. Ayrıyetten bu yapışkanlar ürüne takılı bir şekilde gelmiyor. Ayrı bir kağıt üzerinde geliyor. Bunları isterseniz bu şekilde dekorasyon ve modifiye olarak şöyle güzel yapıştırmalar yapabilirsiniz. Yan taraflarında da var, ön taraflarında da var, üst taraflarında da var. Değişik yarış şeritlerimiz var. Ürünümüzün şarj yeri arka tarafında. Evet, ürünümüzün şarj yeri burada. Küçük bir kapağı var. Bu şekilde açılıyor. Buradan prize takıyoruz. Bu şekilde. Ürünümüzün arka tarafı bu şekilde ve arka taraf amortisörlü. Şu şekilde esneme yapabiliyor. Herhangi bir setten falan geçtiğinizde tır hani esnek bir şekilde geçiyor. Öyle tak tak ses yaparak değil. Esnek bir şekilde geçiş yapıyor. Evet. Kabin içerisindeki rahatlık pozisyonunu değerlendirecek olursak eğer, Bulut 1 metre 5 santim uzunluğunda ve yaklaşık olarak şöyle kamera yaklaşırsa yaklaşık olarak kabin içerisinde hemen hemen bir karışlık bir boy mesafesi var. Yani yanlardan da zaten bayağı bir mesafe kalıyor, görüyorsunuz. Yani yaslansa dahi arkaya 1 metre 5 santim bir çocukta bir karış mesafe kalıyor. Yani gayet konforlu, uzun yıllar tahminimce 6 yaşlarına kadar kesintisiz bir şekilde kullanabilir. Gerçekten o derecede dayanabilecek sağlam bir araç, sağlam bir ürün. İsterseniz biraz da aracın çalışmasından bahsedelim. Aracın içerisinde direksiyonun sağ tarafında, sağ alt kısmına konumlandırılmış kırmızı bir tane power düğmesi var. Bu power düğmesine bastığımızda aracımız çalışıyor ve gerçek araç sesi fonu eklenmiş. Güzel de olmuş. Bir deneyelim. Evet, bu şekilde aracımız çalışıyor ve çalıştıktan sonra ön tarafımızda bulunan çiftli ledlerimiz bu şekilde yanıyor.
Story play.
Aracın sağ tarafında bir adet kol var. Bu kolu ileriye aldığımızda araç ileriye gidiyor. Ortaya aldığımızda kumandadan kontrole geçiyoruz. Geriye aldığımızda araç pedal ile tabii ki ileri ve geri pozisyonundayken pedal ile kontrol ediyoruz. Bu kolun yanında da bir tane buton var. Low speed ve high speed. İleriye doğru bastığımızda araç daha hızlı aksiyon alıyor. Geriye doğru bastığımızda daha yavaş hareket ediyor. Bunu kumandadan yaptığımızda şöyle gösterecek olursak sol tarafta ileri geri tuşu ve sport hızlandırma tuşu var. Sağ tarafta ise sol sağ döndürme ve park tuşumuz var. Parka bastığımızda hiçbir şekilde araç pedaldan dahi hareket etmiyor. Parktan çıkarmamız gerekiyor araç tekrar hareket etmesi için. 3 adet modu var hızlanması için. Hız yavaş, orta hızlı, en hızlı diye 3 kademeli hızlanma pozisyonu var. Aracın sol tarafında bir kumanda paneli var. Bu panelde istersek müzik dinleyebiliyoruz. Kendi içerisinde bulunan müzikler bu şekilde başlıyor.
Music appreciation.
Bunları değiştirebiliyoruz. Ya da istersek masal modu var. Masal anlatabiliyor.
Story play.
The fox who wanted to cross the river.
Evet, yabancı dilde anlatıyor. Ya da istersek burada USB
The dancing monkey.
Music appreciation.
şöyle kapatalım. Şurada USB girişi var. USB'ye kendimiz müzikler yükleyerek o şekilde de kullanabiliyoruz. Aynı şekilde AUX girişi ve SD kart girişi de var. Bunları kullanarak da değişik şeyler yapabiliyoruz. Araçta korna var. Sol taraftaki düğmede kornamız mevcut.
Sağ tarafta yine bu kumanda panelini hareket ettirebiliyoruz. Kontrolünü yapabiliyoruz. Müzik geldi gördüğünüz gibi. Bu müziği değiştirebiliyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde 6 adet müzik seçeneği var.
Bluetooth.
Bu şekilde tekrar aynı sol baştaki düğmeden kapatıyoruz. Evet, biraz da aracın diğer donanımlarından bahsedelim. Kapılarımız şu şekilde, ikisi birden, yani gayet geniş açılı, çocuğun rahat bineceği bir şekilde açılabiliyor. Aynalarımızı şu şekilde çevirdim. Aynalarda şöyle fosfor yapışkan yapıştırılmış ama bunlara tabii küçük böyle aynalar yapıştırılabilir. Güzel de olur. Şu şekilde hareket edebiliyor. Şöyle. Ön tarafta ya da buralarda herhangi bir cam, bir şey yok. Ama böyle bir flexiden bir malzeme, bir şey koyulabilir istersek, yapılabilir. İçeriye yaklaşacak olursak içerideki koltuk gayet yumuşak, deri bir koltuk. Mercedes-Benz yazısı var içeride. Ayrıyeten şöyle emniyet kemerimiz de mevcut. Emniyet kemerimiz. Evet, aracın biraz da yan profilinden bahsedecek olursak, şöyle çok güzel yarış şeritlerimiz. Bunlar hepsi ayrıyeten yanında takmak isterseniz yanında geliyor. Şu şekilde süslemelerimiz ve modifiye tarzında hazırlanmış çizgileri gerçekten güzel. Araç yaklaşık 1 metre 25 santim uzunluğunda ve 57 santim genişliğinde. Lastiklerden biraz bahsedelim. Bunlar söylediğim gibi kolide ayrı şekilde geliyor. Sonradan montajını yapıyoruz. Diğer akülü araçlara göre biraz farklı ama bir o kadar da sağlam. Tekerlekleri taktıktan sonra şöyle iç tarafta ve dış tarafta pim mevcut. Bu pimi taktıktan sonra ayrıyetten pimler mevcut şu şekilde. Bunların iyi sıkılması gerekiyor. Yani lastiklerin iyi oturtulup iyi sıkılması gerekiyor. Onun haricinde lastiklerin şu dış gövdeleri şöyle çevirecek olursak kamerayı şöyle yakından alalım.
Şuradaki dış gövdeleri, dış yanakları, şu kısımlar normal plastik, sert plastik. Tam orta kısmı yaklaşık böyle 1,5 santim civarında, şu kısmı yumuşak plastik. Bu sayede araç patinaj yapmıyor, seri kalkışlar yapabiliyor, ani duruşlar, yani zaten gazdan içeriden de ayak pedalından çekildiğinde de kumandadan gaz düğmesinden parmağımızı çektiğimizde de araç otomatikman fren yapıyor ve bu sayede de kaydırmadan direkt sağlam bir şekilde duruş yapabiliyor. Cam kapaklarımız şu şekilde yerlerine oturtturup şu şekilde basit olarak montajını sağlayabiliyoruz. Gerçekten o da iyi düşünülmüş, güzel aksesuar. Dönüş açısından bahsedelim biraz. Dönüş açısı şu şekilde gayet rahat ve iyi bir açıda, yani az denilmeyecek açıda güzel manevra yapıyor. Bu aracı isterseniz, yani Türkiye'de sitelerde görmedim ama dışarıda yabancı sitelerden römork alabiliyorsunuz. Yani şurada zaten çekme yeri de var. Buna özel olarak tasarlanmış, tam bu tıra ait olan römork var. Römork seçeneği yalnız dediğim gibi yurt dışından alabiliyorsunuz. Yani çünkü tır gerçekten güçlü bir tır. Yani biz bunu Florya'da belki gören vardır, görmeyen vardır. Akülü araçlar için tasarlanmış özel bir saha var. O sahada Bulut'la birlikte denedik. Bulut ön tarafta, ben de şuraya dizlerimi koyarak ayrıyetten kamerayı üst tarafa alalım. Şurada ellerle tutunabileceğimiz, yani olur da iki çocuğunuz vardır. Bir çocuğunuz içeride, bir çocuğunuz buraya ayaklarıyla basıp ya da dizleriyle şuradan tutunabilecek yer de yapmışlar. Güzel bir detay olmuş, iyi düşünülmüş. Dediğim gibi bu şekilde ben arkasına bindim. Bulut da ön taraftaydı. Üçüncü kademede, seri kademede, yani kesinlikle zorlanmadan çekiş sağlıyor. Yani normalde Bulut'la sadece Bulut varken nasıl gidiyorsa arkada ebeveyni varken de aynı süratle gitmeye devam ediyor. Kesinlikle çekişten düşmüyor. Yani gerçekten gerek motor olarak gerek çekiş olarak her şeyle güzel tasarlanmış. O yüzden de herhalde küçükler dışarıda eşya taşır vesaire taşır, herhangi bir basit öyle yükler taşıyabilir diyerekten düşünülmüş ve römorku da üretilmiş bu aracın.
En arka kısımdan da görüntü bu şekilde. Şöyle ön kabinin arkasına aynı gerçek tırın detayları böyle işlenmiş. Çok güzel modifiye yapılmış, güzel olmuş. Daha önce de bahsettiğim gibi şurasında güç kaynağı yeri var. Arka tarafta da böyle yapışkan, sanırım fosforlu değil, normal far görüntüsü verilmiş yapışkan var. Ve şöyle bir tampon görüntüsü mevcut. Bir de alt tarafına geçelim. Orada neler var bir bakalım. Evet, ön taraftan başlayacak olursak ön tamponun altındaki şu kısım, şu parça plastik. Fakat direksiyonla birlikte başlayan, direksiyon setinden gelip tekerleklere doğru devam eden şu parça demir. Bu demirin altında gelen şuradaki parça sert plastik. Şu gövdede devam eden şu parça sert plastik. Fakat şurası, yani ana gövdeyi aslında taşıyan, yani ebeveynin binip de sarsılmamasını, yani çekmesini, taşımasını sağlayan asıl parça bu. Şu parça kalın, yani nereden baksanız bir santime yakın kalınlıkta bir demirden yapılmış şurası gövde parça. Yani asıl yükü taşıyan şurası. Şu kenardaki parçalar yine şurası plastik ama sert plastik, öyle kalitesiz bir plastik değil. Yani ürünün genel gövde plastiği gerçekten sağlam. Arka tarafa geçecek olursak bu taraf yine plastik malzeme, fakat burası tabi yani genel plastiğe bakarak burası en sağlam çekişi sağlayan plastik olduğu için burası sağlam malzemeden yapılmış. Burası keza aynı şekilde plastik. Unutmadan ürün tek taraflı çekişe sahip, arkadan itişli. Bu ürünün çift taraftan çekiş, yani 4x4 versiyonu da var. İsterseniz buna internetten, sitelerden, mevcut sitelerden sahip olabiliyorsunuz. Ürünün biraz da taşınmasından bahsedelim isterseniz. Çünkü bende hatchback bir araç var. Volkswagen Golf aracım var. Arka koltukları komple yatırmam gerekiyor bu aracı taşımam için ve artı üzerindeki şu parçayı sökmem gerekiyor. Yani bunları yapmadığım takdirde hatchback bir model araca sığdırmanız pek mümkün olmuyor. Yani bunu yan çeviriyorsunuz, üst kısmı çıkartıyorsunuz, ancak arka koltuklar yatık bir şekilde Arkadan ileriye doğru ittiriyorsunuz. Yani onun dışında yani sedan araçlarda belki arka tarafa, yani gerçi yine tavanı sökmek gerekir. Arka tarafa belki direkt olarak girebilir. Ya da yani pick-up tarzı araçlarda rahatlıkla taşınabilir. Evde de aynı şekilde yani fazla yer kaplıyor. O konuda biraz dezavantaj olabilir. Ama sağlamlık konusunda genel anlamda gerçekten özenle üretilmiş bir ürün. Sıkıntı kesinlikle uzun yıllar çıkarmayacaktır. Bunu yani kullandığım sürece garanti edebilirim diyebilirim. Yani gerçekten gerek çekişiyle, gerek konforuyla, gerek plastik kalitesiyle gerçekten güzel bir işçilik yapılmış. Evet, Mercedes lisanslı akülü tırın tanıtımını bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Aklınıza takılan, benim atladığım bir şey olabilir. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.